Herkese selamlar, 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 selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu biliyorum, farkındayım ama bugün öyle arkada Valorant oynarken biraz neler olduğundan falan bahsedeceğim. Öyle sohbet muhabbetli bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Öyle hani bir tam gaz falan girdim. Çok ciddi bir oyun olmayacak zaten. İşte neredeydim, neler yapıyorum vesaire. Videolar ne olacak? Onlar hakkında konuşacağız biraz. E, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben okulda ya daha doğrusu şehir dışında okuyorum. O yüzden video gelmiyor. En temel sebebi bu. Yurtta kaldığım için mikrofonum, malzemelerim, hani hiçbir şey yanımda değil. Götürmem de zaten yurtta kaldığım için video gelmiyor. E, eve gelmiyor muyum? Geliyorum ama eve gelince de video çekmeye vakit olmuyor. Çok kısa bir sürede geldiğim için. Şimdi dönem arası olduğu için evdeyim ama hani dönemde başlamak üzere, yeni dönem, o yüzden çok bir video çekemedim birkaç hafta. Bundan sonra biraz video çekeceğim. Depo tarzda. Bir de önceden çektiğim işte 3-4 tane video var, oyun videosu genelde. Bir de onlar, onları da yükleyebilirim yani, onları da hani çekmişim ama yüklememişim duruyordu bilgisayarda. Onları yükleyebilirim. Ee, onun dışında bu kadar yani, evet. Durumlar bunlar. Evet, sesi biraz kısayım ya. Ben durumla bir tık fazla donuyor ya. Bu önceden bu kadar donmuyordu mesela, şu an sorun ne acaba? Evet. İşte ısınmadan falan girdim ama çok Şunları da muteleyim. Sessiz konuşurken zaten duymak sıkıntı. Evet işte durumlar bu. Ee, okul zaten çok zor. <laughs> Açıkçası yap bir şey. Şöyle söyleyeyim. Elektrik elektronik okuyorum, o yüzden e, dersler çok zor, okul zor. Yok, vaktim olmuyor ya. Hani kütüphanede bildiğin yaşıyor gibi bir şeyim. Özellikle sınav zamanlarında.
O yüzden çok bir şeye vaktim olmuyor. Ama onun dışında dediğim gibi birkaç video çekerim. Bir de eskiden kalan videolar var. Böyle ara ara gelmeye devam eder video. Hani vakit buldukça video çekerim yani. Bir şey bıraktım falan yok hani öyle düşünen varsa ama bırakacak olursam videoları silerim, oradan anlarsınız hani onu da söyleyeyim. Ya bırakmak öyle olur. Öbür türlü bırakmış olmam kolay kolay. Sonra ne yapıyor ya? Yine A oyuncaklar ama biri var B'de. Derken keşke orbu alsaymışım. Ben zaten o yüzden Phoenix oynuyorum burada ama. Şaka gibi hepsi TP oldu ya. Ulan. Ya abi. Tam gaz oynuyoruz. İnsanlar tam gaza delirtmeye başarıyor. Yeni gelecek videolar muhtemelen ağırlıklı oyun falan olabilir. Çünkü ya bilmiyorum. Kamerayı kur da ışığı ayarla da diğer videoları çek çok zor oluyor ve ben onlardan açıkçası ya nasıl desem yapabildiğimi falan da düşünmüyorum öyle diğer insanlar gibi. Diğer insanlar gayet güzel yapıyor videoları ama hani ben çok yapabildiğimi düşünmüyorum öyle videoları, o yüzden.
E hadi. Of, sabaha kadar bekletecek bizi. Vay geri zekalı. Allah'ım ya Rabbim ya. Benim bilgisayarımda galiba şu an virüs vardı, o yüzden ara ara bir <laughs> kontrol gerekiyor. Saçma sapan şeyler oluyor, kasmalar falan. Ama şu an düzelttim ya. Bu arada Crosshair'ımı böyle nokta yaptım artık ya, muhtemelen bir sürede bunu kullanacağım. Bir öncekine gözüm alışmıştı, o yüzden böyle göremiyordum bildiğin büyük falan olmasına rağmen. Ya adam operatörü vurduktan sonra geri çıkmış, inanılmaz. Evet, bekliyor falan orada bir de. Çok iyisin ya. Vallahi sensin. Umarım gelmez. İyi buradan. Aa! Oğlum mermiyi değiştirmemişim. Yine değiştirmedim. Aa, vuramadım, şaka gibi. Bu lafı bana çok kullanıyorlar. Ama hoşuma gidiyor çünkü <laughs> bu Phoenix böyle oynanması gerekiyor. Bunu <laughs> çok deliriyorlar ben böyle oynayınca. Ama bilmiyorum, özellikle Ascent'te ve Bind'da Phoenix oynamayı çok seviyorum. Ascent'te hani line-up'lar falan var Molly Flash için. Vuruyorum Ascent'te. Bind'de ama özellikle T P'lerden orb toplaya toplaya çok delirtiyorum adamlar açıkçası, bence keyifli. <laughs> Yani normalde hani bu nasıl denir? Hakaret gibi ama Phoenix oynarken bunu bana söylediklerinde hoşuma gidiyor bu. Başka zaman gitmez ama.
Sola bakın lan. Oğlum. Abi vuramıyorum ne onu ya. Biraz geride oynuyorum da şu an hani. Mikrofon yüzünden çok şey geliyor. Uzak geliyor. Hiç alışık değilim. Ben bildiğin monitörün içine girerim. Şu kapıda. Sağlık olsun. Bu arada bu yeni silah Outlaw. Belki oynamayanlar varsa bilmiyordur. Yeni bir silah geldi oyuna. Bayağı güzel bir silah bu arada, benim hoşuma gidiyor. Böyle jet falan oynarken bir de map'ine göre Breeze'de vesaire alıyorum. Çünkü gövdeden 140 140 vuruyor. Ve iki mermiyi seri ateş edebiliyorsun. Yani bayağı kolay öldürebiliyorsun rakibi. Baya baya. Ama pahalı bir tık yani. Hani şey böyle. Fiyatına göre çok okey. Ya vuramadım. Jet yakındadır ama. Nereye gitmiş lan? Abi jet buradaydı. Ay jet'e vurmuşum ben. Neyse sağlık olsun, kaybettik. Bu videoluk bu kadar olsun. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın.